كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Ya Muhammed aleyhissalatü vesselam, namazı tehir edenler, namazı geç kılanlar, ezan okunmuş adamın umurunda değil. Birazdan kılarız, 10 dakikaya kılarız, 5 dakikaya kılarız. Daha vakit var kardeşim, bir durun ya diyenler. Hadi bakalım iyi dinleyin burayı. Ne zaman namaza kalkmak istese ona diyor vesvese veririm. Şimdi burayı iyi dinleyin arkadaşlar. Bakın namaz kılanlar burayı iyi dinlesin. O kişi namaza başladığı zaman diyor ki namazın içinde sağa bak, sola bak derim. Eğer o kişi namazda sağa sola bakarsa, bunları hep konuşuyoruz değil mi? Hacısı hocası yapıyor diyoruz değil mi? Hı? Adamda böyle sakal var. Namazda böyle bakıyor. Onlara diyor şeytan. Sağa bak sola bak derim. O da bakarsa onu diyor yüzünü okşarım. Şeytan diyor onun yüzünü okşarım. Sen ne güzel bir adamsın, ne güzel bir iş yaptın diyor. Ve kalbine vesvese veririm. Bak şimdi şeytanın şeytanına bakın. Şeytan diyor ki ben diyor onu diyor vesveselerim. Sağa sola baktırırım. Daha sonra derim ki ya sen ne bozuk adamsın ya. Sen ne kötü adamsın ya. Diyor ki sen ne kötü bir iş yaptın. Kim diyor bak. Namazda sağa sola bakarsa o kişinin namazı olmaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Hızlı namaz kılmasını emrederim. Secdede tavuk yemler gibi yapar. Oysa secde kulun Allah Celle Celaluhu'ya en yakın olduğu andır be. Arkadaşlar ben Allah için soruyorum. İçinizden kendi kendinize cevap verin. Yani Allah Celle Celaluhu tabii ki de zamandan mekandan münezzeh. Karşımızda olsa ayrılmak ister miyiz? İstemeyiz. Secdede en yakın olduğun an hadiste geçer. Yaklaşık olarak bir insan secde ettiği zaman Allah Celle Celaluhu'nun kudret ayaklarına secde etmiş gibidir. Tabii şekilden münezzehtir Allah Celle Celaluhu. Anlayın yani mevzuyu. Ama sen secdedeyken uzun duracağına, uzun secde yapacağına, secdede ben bir kere Subhane Rabbiyel A'la diyene kadar adam kalkıyor gidiyor havaya çıkıyor yani. Böyle bir şey yok. Bak şimdi devam ediyoruz. Şeytan diyor bunu yaptıramazsam başına gem takarım. Başına gem takarım. İplik takarım diyor boynuna. Heh. Tasma olarak anlayın. Diyor ki imamdan önce başını indirir ve kaldırırım. Allah Allah. Devamına bak.
Eğer böyle yaparsa o kişinin diyor başı kıyamet günü eşek başını döner. Evet. Bu yaşanacak arkadaşlar. Ve diyor parmaklarını çıtlatmasını emrederim namazda. Ben bunu gördüm ya. Adam namazda ya. Namazda çatır çutur katır. Lan ne yapıyorsun sen? Namazda ya. İnsan namazda parmak çıtlatır mı ya? Yapıyorlar işte. Görüyoruz maalesef karşımıza çıkıyor. Ve diyor parmaklarını çıtlatmasını emrederim. Böylece diyor, beni zikretmiş olur. Şeytanı zikrediyor parmaklarını çıtlatan. Ve o namaz içinde bana diyor ki ben ona diyor burnu üflerim. Şeytan diyor ben onun namazda burnunu üflerim. Ve diyor esnemeye başlar. O esnemeye başladığı zaman diyor ağzını açarsa ağzına diyor iki tane şeytan girer. Ve diyor onu dünya meşgaleleriyle yoğurur. Namaza aslan gibi yüklüyor. Wow yapıyor. Ne yapıyorsun arkadaş ya? Ya hakikaten ya. Bir tanesi bir gün namazı bozacaktı ya. Afrika belgeseli çekiyorlar zannettim camide. Bağırdı ya wow dedi böyle. Nasıl yaptıysa anlamadım da. Namazda bu yapar mı bir adam ya? Lan hadi esnersin hı yaparsın, hu yaparsın. Adam niye bağırır ki esnerken? Bağırıyor yani, bildiğin bağırdı adam esnerken. Ondan sonra diyor bak şimdi. Onun zihnini bulandırırım. Ve diyor o bundan sonra bak namazda esneyen burayı dinle. O şeytan senin ağzına giriyor ya. Diyor ki şeytan bu saatten sonra diyor, hep diyor bizim ne istiyorsak onu yapar. Hadi bakalım. Namazda esneyenler. Namazda kükreyenler. Şeytan çokça tuzaklar kurarım dedi. Fakirlere namazı bırakın derim. Namaz zenginler için derim. Hastalara da derim ki namaz kılmayın. İyileşince kılarsınız. Bizde meşhurdur. Bizde meşhur zaten hastayım kılan. Niye başım ağrıyor? Lan baş ağrıyor namaz mı bırakılır? Karnım ağrıyor bilmem neyim ağrıyor. Arkadaş şu kafa sallanıyorsa namaz kılacaksın. Bitti. Şu kafa sallanıyorsa namaz kılınacak. Ha, kafa da sallanmıyorsa o namaz düşüyor. Ha, tabii kaza yaparsın. Göz kapağıyla namaz olmaz. Ne diyor? Hastalara iyileşince kılarsın. Eğer bak bak şeytan ne diyor arkadaşlar, iyi dinle. Eğer diyor şu söylediklerime bir tane yalan kattıysam akrep beni soksun. Allah Celle Celaluhu beni kül etsin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kısa kısa sorular sormaya başladı. Bak şimdi. Senin sohbet arkadaşın kimdir? Faiz yiyen. Dostun kimdir? Zina eden. Yatak arkadaşın kimdir? Sarhoş. Misafirin kimdir? Hırsız. Elçin kimdir? Sihirbazlar. Senin gözünün nuru nedir?
Boşanmak. Sevgilin kimdir? Cuma namazını terk eden. Adını vermeyeyim. Bugün bir tanıdık kardeş. İnşallah ona da duyuracağım bu sohbeti. Cuma'yı nerede kılın dedim bilerek. Ya muhabbete daldık, Cuma'yı kılamadık dedi. Muhabbete daldık, Cuma'yı kılamadık. Çok güzel muhabbet ortam var diyor. Ezanı duymadım diyor. Ezanı sen duymadım değil kardeş. Duyurmadı sana Yaradan Allah Celle Celaluhu. Duyurmaz. Hak eden duyar. Evet. Senin kalbini ne kırar? Allah yolunda cihada giden atların kişnemesi. Şimdi senin ayak seslerin, senin arabandan çıkan egzoz sesi, bilmem fren sesi şeytanı delirtir. Peki cismini ne eritir? Tövbe edenlerin tövbesi şeytanı eritiyor arkadaşlar. Ya ciğerini ne parçalar? Bol bol istiğfar. Yüzünü ne buruşturur? Gizli verilen sadaka. Gizli verilen sadaka. Arkadaşlar zekat açıktan verilir. Söylenir. Kardeşimiz zekat parası. Ama sadaka gizliden. Bak bunu unutmayın. Gizli verilen sadaka şeytanın yüzünü buruşturur. Gözünü ne kör eder? Gece namazı. Peki başını ne eğdirir? Çokça cemaatle kılınan namaz. <laughs> Şeytanın başını hiç eğdirmiyoruz arkadaşlar. Şeytanın başı dik geziyor. Eşek kadar adamlar, koca koca adamlar, evde hanımlar gibi. Daha da gerisini söylemiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam konuyu değiştirdi. Sana göre insanların en mutlusu kimdir? Şeytana göre yani. Sana göre diyor insanların en mutlusu kimdir? Diyor ki namazı bilerek kasten terk edenler. Şeytana göre en mutlusu o. En şaki kimdir? Şaki ne demek? Eşkıya. Diyor ki cimriler. Seni işinden alıkoyan nedir? Alimlerin sohbeti, ilim meclisleri. Şeytan buraya giremiyor arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz değil mi? Şeytan kapıda bekliyor. Evet. Ama ne diyor biliyor musunuz kapıda? Diğer şeytanlara. Hiç merak etmeyin diyor. Onlar diyor bu kapıdan çıktığında ben onların tepesine çökeceğim. Hiç merak etmeyin. Ben de onu dünya belalarına, dünya meşgalelerine boğacağım. Yalan mı? Var mı sohbetten çıkıp Allah için, illaki burası için değil. Genel. Bütün hocaların sohbetine bahsediyorum. Allah için böyle tam manasıyla dönüş yapan yok. Belki bir iki tesir alıyor. Öyle geçip gidiyor. Umurunda değil. Dert lazım, dert.
Evet. Yemeğini nasıl yersin? Arkadaşlar bak bir daha söyleyeyim. Allah için konuşuyorum. Benim önümde gözümün önünde sol elle yiyip içmeyin arkadaşlar. Ben sinir olurum. Hakikaten bir gün birini kötü bozacağım yani. Bin defa, bin defa Müslümana sol elle yeme diyorsun. Ya derken adam karşında sol elle yiyor ya. Ya rahatsız mısın kardeş? Sorunların mı var senin kardeş? Problemlerin var. Sol elle yeme diyorum. Tamam hocam diyor sol. Arkadaşım ya bu nedir ya? Namaz kılan adam sol elle yiyor. Namaz kılan adam sol elle içiyor. Şeytanın yediği eli sol eldir arkadaşlar. Kolun olmaz. Bak kol yoktur, felçtir, çalışmıyordur. Bir şey yoktur. Bilekten aşağısı yoktur. Eyvallah. Ama onun haricinde ve parmakların ucu arkadaşlar bakın iki parmak kibirdendir, şeytandandır. Üç parmak sünnettendir. Parmaklarda üç parmağınızı yemekten sonra sünnetleri yalayın. Hadis-i şerif. Parmaklarınızı yemekten sonra yalayın. Hava sıcak olunca diyor ki çocuklarını nerede gölgelendirirsin? Hadi bakalım. Sıcak havalarda yaz geldi mi arkadaşlar? Şeytan diyor ki sıcak havalarda çocuklarımı diyor nerede gölgelendir biliyor musunuz? İnsanların uzayan tırnaklarının arasında. Oo, bizimkilere şezlong gibi. Tabi adamın tırnak şezlong olmuş. Altında şeytan mangal yapıyor. Öyle kardeşim. Namaz kılan adam ya. Adamın tırnağı Allah'ım yarabbim kaplan pençesi gibi geziyor. Ne yapıyorsun arkadaş ya? Hayır bak arkadaş bir daha söyleyeyim. Hadi unuttun bir şey oldu. Allah affet. Allah sana selamet versin. Bu kadar uzak nasıl unutuyor onu da anlamıyorum ben. Bu kadar olmuş unuttum diyor. Ulan insan bunu unutur mu? Hayır birine çarpsa adamı kesecek yani. Kurbanda bıçak kullanacak. Direkt tırnaklarla kesecek adam. Hadi unuttun diyelim. Ya arkadaş namaz kılıyorsun. Tırnakların içindeki kömür madene dönmüş. Pislikten. Kömür madeni. Onu tırnak makası kesmez. Alacaksın satırı vuracaksın yani. Başka çare yok. Bu kadar pislik olur mu bir adam ya? La ilahe illallah. Muhammedur Resulullah.